Rize'nin Güneysu ilçesinde sağanak sonrası heyelan meydana geldi. İşe gitmek için yolda yürüyen bir kişi son anda kurtuldu. Peki bölgede sağanak etkisini sürdürüyor mu? Nedir o noktadaki gelişmeler? Demirören Haber Ajansı'ndan Arzu Erbaş'a soracağız şimdi durumu. Arzu çok daha detaylı aktaracak. Arzu'su sana bırakıyorum.
Ne yazık ki bölgede yağışlar şiddetini artırarak devam ediyor. Bir yaz boyunca güneşli gün sayısının çok az olduğu Rize'de sonbaharla beraber yağışlar etkili olmaya devam ediyor. Ve ne yazık ki bununla beraber de özellikle tarım arazilerinde daha fazla etkili olacak şekilde irili ufaklı heyelanlar meydana geliyor ki bu sabah yine bir heyelan haberi Rize'nin Güneysu ilçesi Kıbledağ köyünde yaşandı. Oradan geldi. Hemen arkamızda görüyorsunuz kameradaki arkadaşım Emirhan Pehlivan o, yaşa, o, o noktada yaşanan e, detayları size göstersin. Sabah saatlerinde e, bu noktada yağmurun şiddetini artırmasının ardından heyelan meydana geldi. Gördüğünüz arazi çaylık bir araziydi. Vatandaşlar bu noktada e, daha önceki zamanlarda çaylarını toplamıştılar. E, şimdi sabah saatlerinde etkili olan şiddetli yağmurla beraber yavaş yavaş alt taraftan e, toprak kaymaya başladı ve yaklaşık beş yüz metrelik bu yükseklik alandaki bütün toprak kayarak aşağıya yol boyuna geldi ki bu heyelanın yaşandığı e, sırada da oradan geçmekte olan bir vatandaş vardı. Mustafa Kar isimli vatandaş heyelanı gördüğü gibi hemen geriye doğru kaçarak canını e, zor kurtardı ki bu noktada bir de çay alım yeri var. Çay alımlarının yoğun olduğu zamanlarda özellikle de heyelanın yaşandığı saat dokuz sıralarında bu nokta çok işlek oluyor. Alım yerine çaylarını getiren vatandaşlarla e, beraber bu noktanın işlek olduğu saatlerdi. E, ama e, bugün çay alımı söz konusu olmadığı için de bu tehlike e, atlatılmış oldu. Sadece bir vatandaşımız için e, işe giden bir vatandaş bu tehlikeyi atlattı. Heyelanın yaşanmasının hemen ardından da ekipler buraya gelerek çalışmalarına başladılar. Kapanan e, yolu ulaşıma açmaya çalışıyorlar ki Kıbledağ köyünün e, en işlek yollarından birisi. Burada vatandaşların mahsur kalmasının önüne geçildi. Ara yollardan vatandaşlar diğer çıkışları kullanarak e, şehir merkezine ya da gitmek istedikleri noktalara gidebiliyorlar ama kısa yol olduğu için burada da ekipler çalışmalarını sürdürüyor. Bölgede Ee, özellikle yaz boyunca yağışlar neredeyse aralıksız devam etti. Güneş yüzü Rize'de e, neredeyse görmedik. Parmakla sayılacak kadar az güneş görebildik ve diğer günlerde de ne yazık ki e, ekipler teyakkuz halinde beklediler. Meteoroloji e, her gün için e, yağış uyarısı, bununla beraber sel ve heyelanlara karşı dikkatli olun uyarısı yaptı. Geçen hafta en son pazartesi günü Rize'de güneşi gördük. Güneşli bir günün ardından yeniden e, yağmurlu günler etkili olmaya başladı. Meteoroloji özellikle geçen hafta için metrekareye seksen kilogramlık yağış uyarısı yapmıştı ki her gün düzenli olarak bu yağmur yağdı ama yağışlar lokal olarak devam ediyor. Sabah saatlerinde bulunduğumuz Güneysu'da şiddetliydi yağmur. Daha sonra on beş dakika mesafedeki Rize merkezde etkisini arttırdı. Şimdi öğleden sonra itibariyle yine Güneysu'ya dönen yağmur bulutları burada şiddetini artırmaya devam ediyor ve dediğimiz gibi Bununla beraber de e, irili ufaklı heyelan haberleri geliyor. Her gün heyelan haberi duyuyoruz. E, bir yolun kapandığını, çay bahçesinde heyelanın yaşandığı haberini duyuyoruz ki daha acı şeyler duymamayı umut ediyoruz. on beş Temmuz'du Rize'de o kara günün yaşandığı vakit. E, ne yazık ki altı kişinin hayatını kaybettiği, iki kişinin de sulara kapılarak kaybolduğu bir süreç yaşanmıştı on beş Temmuz'da. Güneysu merkezle beraber e, Büyükköy e, beldesinde e, Muradiye beldesinde yaşanan sel ve heyelanlarla beraber acı bir tabloyla karşı karşıya kalmıştık. on beş gün boyunca da bunun toparlanması için, telafisi için mücadele edilmişti. İşte o günden sonra da yine bölgede irili ufaklı heyelanların yaşandığı yerlerden birindeyiz. Sabah saatlerinde bir vatandaşın kamerasına yansıdı. Burada yaşanan heyelanın boyutları yavaş yavaş akmaya başlayan toprak sonrasında birden yolun üzerini kapattı. Bu nokta dediğimiz gibi çaylık araziydi. Hemen yan tarafta da zaten çay bahçesini görüyorsunuz ki şu an biraz vatandaşlar arka tarafta kalıyor. Bu noktada da yağmurla beraber yine tehlikenin arz edildiği bu noktada da yine vatandaşlar çay toplamaya devam ediyorlar. Çay hasatlarını sürdürüyorlar. Artık e, ne yazık ki heyelan Rize'nin bir gerçeği. Vatandaşlar bu heyelanla yaşamaya e, ne yazık ki alışmış durumdalar. E, endişe tabii ki yağmurla beraber yağmurun şiddeti arttırdığı her dakika her gün devam ediyor. Meteoroloji bu bölge için yağış uyarısını hafta boyu içinde devam ettiriyor. Cuma gününe kadar bölgede yağışların devam etmesi bekleniyor. Ortalama seksen kilogramlık bir yağışın söz konusu olduğu bölgede de vatandaşlar gibi ekipler de olabilecek tehlikelere karşı teyakkuzda bekliyor.